Herkese merhaba arkadaşlar. Bu amına kodumun oyununun ikinci bölümüyle sizinle birlikteyim. Çok istenmişti. Abi abi Allah rızası için çek bu bölümü bitirmeye çalış falan. Ben de çek, çekerim. Zaten işimiz ne amına koyayım. Çekelim bakalım. Bu sefer geçmeye çalışacağım.
Is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing.
Hadi. Hadi. Oo çok iyi çok iyi. Yarrağımı çok iyi. Nesi çok iyi.
A funny thing happened to me as I was building this mountain.
Ya konuşma sen de amına koyarım ha. Daha susmaz.
I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard.
Ben niye oyunu... Bu arkada konuşan adam. Senin anneni sikeyim. Bir sus ya.
But I couldn't bring myself to make it. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them.
Arkadaşlar bu götveren konuşmasını bitirdiği an ben bu oyuna devam edeceğim.
And it's our repeated attempts.
Ya şükür sustu amına kodumun oluyor. on dakikadır bilgisayarı başında malın susmasını bekliyorum. Oyunu unuttum amına koyayım. Devam. Zıpla. Çok güzel. Bu lambaya tutunduk. Sırada ikinci lamba. Hadi ya. Ya hassasiyetinin amına. Bak bak sakın gene yanlış hareketler yapıyor. Gene haddini aşan hareketlerde bulunuyor bu oyun. Heh çok iyi. Böyle be. Ne kendimizi kızdırmaya ne gerek var ya Allah rızası için ya. Yavaş yavaş bu oyunu bu sefer bitirelim. Bu sefer bu oyunu bitirelim. Oo çok iyi. Şuradan güç al. Oo tamam. Şuradan da böyle yavaş yavaş sürüne sürüne. Evet sakın ola buradan düşeyim deme. Buradan düşersen hanedanımızın sonu gelir. Tamam. Tamam böyle otur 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 otur. Otur. O otur. Şuradan bir kuvvetle kendimi şuraya atarsam o bölümlere geri gelebilirim. Şu kuvvetle kendimi attım oralara.
For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in a store and assembled into a world.
Çok iyi. Bu yara kafalı gene konuşmaya başladı. Bu amına kodumun oğlu bir daha sussun ben bir daha devam edeceğim.
And for the maybe this is what digital culture is.
Çok güzel geliyoruz.
A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain.
Uuu. Adeta bu aa amına koyayım senin.
A landfill with everything we ever thought of in it.
Ya konuşma ananı sikerim şimdi ya.
Grand, infinite, and unsorted.
Ya orospu çocuğu ne zaman ki konuşuyor amına koyayım arkaya cünübet birini koymuşlar konuşuyor ben düşüyorum. Tamam tamam o, o ne hareketi böyle adam bile sustu. Bu sefer geçeceğiz Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş acelemiz yok. Kimseye kendimizi kanıtlamaya gerek de yok. Aa!
Oof, sorry about that.
Aa! Ya amına koyayım tava arada nasıl geldin bir de bu çuka girdin ya.
Sakinliğimi korumaya devam edeceğim. Ben bu sefer bu oyunu bitireceğim. Bu sefer bu oyunu bitireceğim. Saatlerimi alsan, isterse yıllar gelsin ben bu oyunu bitiririm. Benim inadım inattır. Kimse daha beni tanımamış. Bir Arap müziği söyleyin ya. Arap müziği. Bir Arap müziği söyleyip geçeceğim. Ha. Keyif, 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 keyif avat. Keyif ava ra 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 ra. Ulan işe yarıyor lan keyif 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 avat diye bir tane TikTok'ta şarkı var ya saçma, onu söylüyorum. Keyif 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 avat. Diyor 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 diyor. Olmuyor olmuyor, sikeyim ben böyle iş. Ya millet Y K S'ye çalışıyor, ben bu amına kodumu bu dağa tırmandırmaya çalışıyorum. Kerem Y K S'sini, bu her şeyden daha önemli. Her şeyden daha önemli.
Oh, it happened again. Keep on trying.
Buradan sakın düşeyim deme.
Don't let it get to you.
Sakın düşeyim deme buradan. Oo çok iyi geldik. Oradan düşseydim. Oradan düşme.
This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down. Mary Pickford.
Seni ananı sikeyim, anneni, anneni yatırıp yere. Sikeyim anneni. Orospu çocukları. Yetti ya. Yetti amına koyayım, yetti. Çekil. Bu, bu hassasiyeti yüz yap amına koyarım ben bunun. Uç, uç ananı siktim uç. Koş. Ve buradan destek al, destek. Amına kodumun oğlu. Bak baba o kadar ki hassasiyet arttı. Bu sefer de oynanmıyor amına. Buraları geç, saniyesinde geç. Arkadaşlar. Sinirlendim ama ben bir söz verdim ve bunu tutarım. Tekrar oraya gideceğim. Ben bu oyunu bitireceğim. Bunu da burada söze söylüyorum. Bir gün bütün hayvanlar arkadaşlar bir ormanın kurulunda toplanmış. Bir toplantı varmış, orman toplantısı. Kralı seçiyorlarmış kendilerine. Fil demiş ki en büyüğü benim. Ben niye kral olmuyorum? Ondan sonra tilki gelmiş demiş en kurnazınız en zekiniz benim. Ben niye kral olmuyorum da aslan orospu evladı kral oluyor? En son ee, Akbaba mı ne demiş yarrak kafalara. Evet, Türkçeyi unutuyoruz burada. <laughs> Neyse Akbaba demiş ki yarrak kafalılar. Hiçbirinizde uçma yeteneği var. Ben uçabiliyorum. Ben niye kral olmuyorum? En son aslan sinirlenmiş bir kükremiş. Demiş ki benim yarram hepinizinkinden daha büyük. Böyle vurmuş çıkarmış masaya. Herkes orada onlara boyun eğmiş. Bu arada o zorlu yeri geçtik. Tebrik ederiz. Hadi hadi hadi. Moral bozma. Moral bozma.
İşin içinde. Ne güzel şarkıymış. Aman Allah'ım. Çıkayım da gidişte bu müziği on on beş kere dinleyeyim. Güzel bir... O müziği övünce müzik hemen kapandı. Sanki biri oyunu duyuyor da amına koyayım. Beni sabote etmeye çalışıyor. Bundan sonra ne hissetsem tersini söyleme. Bildiğiniz bir Türkçe öğretmeni var mı arkadaşlar? Ben bu Türkçe öğrensin ya. Bu aralar konuşamıyorum. Dişçiye gittim. Ee, herhalde ağzımı uyuşturdu. O yüzden konuşamıyorum bugün. Fark etmişsiniz. Kelimeler ağzıma düğümleniyor amına. Matematik demek ki burada işime yarayacakmış. Hep diyordum ya. Ne işime yarayacak? Demek ki bu oyunda işime yarayacakmış. Bir oyun için on iki sene matematik öğrendik. Teşekkürler matematik. Oo, çok iyi geldim. Bir daha buralara geldim. Buralarda işte sakinliğimi korumam lazım ki tekrardan en tepeye gidebileyim.
Vertical wall here has a way of getting harder the more times you try it.
<laughs> Bir saattir buraya geçemiyorum. En son kafayı yiyeceğim.
I think anger makes you swing the hammer harder, and that can push you away from the wall.
Sıcak bastı amına koyayım. Şimdi bu üstümdekini çıkarırım ha. Çıplak oynarım bu oyunu bu adam gibi bak. Oo tamam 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 tamam. Tamam. Tamam çok iyi geldik. Daha bozma kendini tamam. Daha hemen şımarma. Hemen şımarırsan bir daha başa döneriz. Böyle. Aynen böyle. E, yavaş yavaş amına, yavaş yavaş. Hiç acelemi yok. Yaşlılar gibi amına koyayım. O bir tane vardı ya, hala kahvaltı salonu vardı. Bir tane Eşref amca mıydı neydi? Onun gibi oyna. Bu oyunu onun gibi oynayacaksın. Diyor doksan yıllık değişmeyen lezzet. Tamam. İşte arkadaşlar sonunda yıllardır geçmeye uğraştığım bölümü geçmek nasip olacak. Tekrardan buradayız. Arkadaşlar biz çok yanlış gelmişiz. Hatırlarsanız geçen bölüm ben e, bir yere gitmiştim. Bir çocuk vardı, ona küfür etmiştim. Ondan sonra her neyse siz hatırladınız orayı. Tekrar oraya gideceğiz. Oradan yukarıya gidiliyormuş. Orayı boşa yapmamışlar burayı. Ben buraya yanlış yol zannettim, tuzak zannettim de öyle değilmiş. Buradan, buralar çok tehlikeli. Buralar insanı oyunun en başına atabilecek kapasitesi var bu buraların. Dediğim gibi. Panik yapmadan geçeceğim bu sefer. Allah'ın izniyle. Zıpla. Çok güzel. Çok güzel. Oo, atlıyorum. Aa! Aa! Aa!
You cannot now believe that you will ever feel better.
Sinirden gözlerim görmüyor ya. Mına kodum çabuk ol, çabuk çabuk. Saat bizim de işimiz var. Ha? Mına kodumun oğlu, biz de hayatımız var. Bu oyunun başında saat çürütmeye gerek yok. Başla başla. Sinir stres bastı beni amına koyayım ya. Buradan böyle zıpla.
Bu, bu oyunu yapan annesiyle şu an yatağa gideceğim birazdan. Ya hadi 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 amına koyayım hadi ya. Ya bir oyunu bitirmek en fazla ne kadar zor ola. Özellikle bu oyunu yaparken bu arayı kim düşünmüşse onun annesi de çok güzel bir hanıma benziyor. Bu arayı kim düşünmüşse şu lambalı bölümü. O da gerçekten çok hayal ürünü, hayal gücü yüksek bir arkadaşa benziyor. Bu oyunun yapımcısına ne yapacaksın biliyor musun? Bağlayıp kırbaçlayacaksın amına. Kırbaçla. Götünü kırbaçla. Ondan sonra kaygan lava at. Götünü. Ondan zevk alır. Çünkü bu oyunu yapmasının başka amacı olamaz. Hadi be düşme be oğlum. Oğlum hadi be düşme. Düşme oğlum hadi be be oğlum hadi düşme lan. Çok güzel. Çok güzel. Mi? Ya sakin ol bu klavyede amına. Ne haber orospu evladı? Tekrardan ben geldim. Hatırladın mı beni? İki hafta önce buradaydım. Götvereni en son gördüğümde sinir krizine girmiştim. Buradan bir düşmüştük hatırladıysanız. Zıpla karşıya geç. Çok güzel. Bura, burayı da geçmeyi öğrendim arkadaşlar. Buradan kendimizi hafifçe aşağı bırakacağız. Bu karşı yere geçeceğiz. Ha bak şu şu tarafa inmeye çalışacağım yeteneğimle. Yetenek mi var amına koyayım? Nasıl ineyim? Sus sus amına kodumun radyosu. Dünyanın en uzun şarkısını arkaya koymuşlar ya. Hayır, bir insan niye böyle bir şarkı çıkarır ki? Niye çıkarır? Ağzı olan şarkı söylüyor amına. Eminim ha bizim bu TikToker'ların çıkardığı şarkılar daha güzel. Tekrar geldik. Zıpla tekrar. Heh. At kendini karşıya bak abim. Bu sefer bu sefer düşmeye düşme yani. Böyle kendi at aşağı. Heh. Oo çok iyi. Buraya kendimizi atarsak karşı tarafa geçeriz. Gerçekten de nasıl geçtim vallahi helal olsun. Bu sefer geçtik. Şarkı da sustu. Daha ne isterim ki? Bu merdivenlere daha geldi mi ben daha ne isterim ki? Ama o kadar ki dikkatli olmalıyız. Yani anlatamam.
Çünkü bu merdivenlerden düşersek bir de bir de aşağı atıyor. Oo çok güzel, çok güzel.
When games were new, they wanted a lot from you.
Tekrardan bu göt veren konuşmaya başladı.
Daunting you, taunting you, resetting, delaying you.
Bu sussun, ben bir daha geri döneceğim.
Players played
Arkadaşlar yukarı çıkar, çıkılmıyor. Herhalde kendimizi o kameraya atacağız. O kameradan gitmeye çalışacağız da. Ya ben o kameranın amına koyayım. O kameraya ben kendimi nasıl atayım ya? Akıl var, mantık var ya. Olacak işleri söyle bana. O kameranın oraya kendimi atamam ben. Atarmışım. Çok abarttık. Kolay bir görevmiş. Heh. Çok iyi geldik. Şuradan da buraya atarız. Ahlama lan. Heh. İşte burayı nasıl geçeceğiz? Huga huga yaparak buraya geçebiliriz. Hızlı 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 hızlı. Huga.
Now I know, most likely you're watching this on YouTube or Twitch, while some dude with ten million views does it for you, like a baby bird being fed chewed up food.
Huga. Huga huga. Huga huga he. Huga huga yarrak. Huga huga.
That's culture too.
Oğlum bak.
Do not stand at my grave and cry.
Ananı sikeyim seni ya.
I am not there. I did not die. Mary Fry.
Ya olmuyor olmuyor. Olmuyor amına koyayım, olmuyor. Ben son bir kez daha şansımı denerim. Oradan yürürüm. Ben son bir kez daha sizin hatırınıza şansımı denerim. Yeter daha amına koyayım. Bizim de bir hayatımız var ya.
To live is to suffer.
<laughs>
To survive is to find some meaning in the suffering. Friedrich Nietzsche.
Yo yo olmuyor olmuyor. Nasip olmuyor. Ne derseniz deyin artık. Ben bir daha çok başa çıkamam. Hiç kimse kusura bakmasın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kapanışı burada yapmak istedim. Ben başa geldim. Dedim bari gidemiyoruz yukarı. En aşağı inelim. Boğul. Orospunun evladı boğul. Oo ne kadar güzel oldu. Tekrardan kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Düş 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 aşağı. Oo ne kadar güzel oldu. Oo ne kadar güzel. Su serin mi? Orospu çocuğu inşallah bu aşağıdaki lavdır. Su serin değil mi? Eyvallah yegen eyvallah. Bunu senin acı çekmen bana zevk veriyor.